Adıyaman'da Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın makamı. Büyük de bir camisi var. Esselamu Aleyküm ya ehli kubur.
Selamünaleyküm.
Ey Allah'ın biricik peygamberi yahut salih kulu Üzeyir Aleyhisselam. Türbe sadece e, cam mekandan seyredilebilecek imkanda, içeri girilecek bir yer yok değil mi?
Alınacaksa bir tane alayım da okursun. Yahudilerin Allah'ın oğlu dediği şey.
Şimdi hayat hikayesi mübareğin şöyle. Onun yaşadığı devirde günahkarlık, azgınlık çok ileri safhalara erişince Allah-u Teala o kavme, İsrailoğullarına e, Buhtunnasr isimli o meşhur zalim hükümdarı gönderiyor. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın yaşadığı yerlere, ki orası Kudüs, oraları tarumar ediyor Buhtunnasr. İnsanların çoğunu öldürüyor, bir kısmını esir alıyor. Hatta Mescid-i Aksa'yı bile yıkıyor. Bağları ve bahçeleri harap ediyor. Aldığı esirler arasında Hazreti Üzeyir Aleyhisselam da var. Ee, rivayete göre Hazreti Üzeyir Aleyhisselam elli yaşındayken kaçarak bu esaretten kurtuluyor. Allah-u Teala kurtarıyor onu.
Efendim, ee, bir eşekle ki cennete girecek on hayvandan birisi olduğu söylenen Üzeyir Aleyhisselam'ın eşeğiyle Kudüs'e doğru yola çıkıyor. Kudüs'e yaklaştığı sırada şehrin yıkık binalarına, harap olmuş bağ ve bahçelerine bakarak mahzun oluyor. Karnı da iyice acıkmış olduğundan merkebini bir ağaca bağlayarak orada bir miktar incir toplayıp yiyor. Üzüm sıkıp suyunu içiyor. Sonra bir ağacın altına oturuyor. Perişan ve harap olmuş memlekete, çürümüş tenlere, yığılmış kemiklere ibretle bakıyor. Cenab-ı Hakk'ın kudretini tefekkür ederek her şeyin nereden nasıl diriltileceğini düşünüyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de anlatılan hadise böyle başlıyor. Bir uyku veriyor Allah-u Teala ona. Ve e, Bakara suresinde bu hadise şöyle anlatılıyor. Yahut görmedin mi o kimseyi ki evlerinin duvarları çatılarının üzerine çökmüş, alt üst olmuş bir kasabaya uğradı. Ölümünden sonra Allah bunları nasıl diriltir acaba dedi. Bunun üzerine Allah onu öldürüp yüz sene bıraktı. Evet, Üzeyir Aleyhisselam tıpkı Ashab-ı Kehf gibi uykuya daldırılıyor ve yüz yıl ölüyor. Sonra tekrar diriltti Allah-u Teala. Ne kadar kaldın dedi. O da bir gün yahut daha az dedi. Allah-u Teala çünkü böyle demesinin bir sebebi de o incirle üzüm şırası yanında taptaze duruyor. Allah-u Teala ona hayır, yüz sene kaldın, yiyeceğine ve içeceğine bak, henüz bozulmamıştır. Eşeğine de bak, seni insanlara bir ibret kılalım diye yüz sene ölü tuttuk, sonra tekrar dirilttik. Şimdi sen kemiklere bak, onları nasıl düzenliyor, sonra ona nasıl et giydiriyoruz dedi. O etleri çürümüş kemikleri parça parça olmuş eşek Allah'ın emriyle tekrar dirildi. Durum kendisi tarafından anlaşılınca Üzeyir Aleyhisselam, şimdi iyice biliyorum ki Allah her şeye kadirdir dedi. Bu Bakara suresi iki yüz elli dokuzuncu ayet.
Daha sonra Üzeyir Aleyhisselam e, uyanıp yaşadığı yere gidiyor, mahalle. Orada evini tahmini olarak buluyor. Çünkü yüzyılda bir değişiklik oldu oralarda. Kendisini e, yaşlı bir kadın görüyor. Ona soruyor, Üzeyr'in evi neresi? Kadıncağız mahzun oluyor. Üzeyr'in diyor ben hizmetçisiydim diyor. Ağlamaya başlıyor. O diyor kayboldu uzun zamandır, onun evi burasıdır diyor. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam çok seviniyor. Ee, ben oyum diyor ve kendisini anlatıyor neler geçtiğini başından. Köy halkı da seviniyor geldiğini ama biraz da şüpheleniyorlar. Doğru olabilir mi bu kadar sene sonra? Sorulan sorulara hep doğru cevap verince anlıyorlar ki bu odur. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam uyuyup vefat ettiği sırada on sekiz yaşında bir oğlu varmış. Ee, tabii aradan yüz yıl geçiyor. yüz on sekiz yaşında aksakallı bir ihtiyar olan oğlunu görüyor. Bu ihtiyarın babası olan Üzeyir Aleyhisselam ise o zaman kırk yaşındaydı. Oğlu babasını tanıyamıyor. Benim babamın sırtında hilal şeklinde siyah bir ben vardı diyor. İşte tanımalarının bir delili de o oluyor. Baktıklarında onu anlıyorlar, odur artık. Hiçbir şüphe kalmıyor. Ayrıca o Buhtunnasır, Kudüs'ü yakıp yıkan hükümdar, bütün Tevratları da yakıp yıkıyor. E, dolayısıyla elde yazılı kaynak, Allah'ın kitabı kalmıyor. Ama Üzeyir Aleyhisselam onu ezbere onlara söylüyor ve bir tane aslına uygun bir e, Tevrat'ın bir dağın tepesinde gömülü olduğunu hatırlıyor köylüler. Çıkıp bakıyorlar, onu buluyorlar ve bakıyorlar ki Üzeyir Aleyhisselam'ın anlattığıyla o Tevrat'taki birebir aynı. Artık hiç şüpheleri kalmıyor. Fakat bu sefer de bir sapıkça yol tutuyorlar. Sen diyorlar o zaman haşa, sümme haşa Allah'ın oğlusun diyorlar. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde o ifade ediliyor. Bu büyük tecelliler karşısında işte Beni İsrail kavmi, bu İsrailoğulları hep böyle maalesef. Ayet-i Kerime'de Allah Teala şöyle buyuruyor. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da Mesih Aleyhisselam yani İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur dediler. Bu onların ağızlarıyla geveledikleri sözlerdir.
Onlar sözlerini daha önce kafir olmuş kimselerin sözlerine benzetiyorlar. Allah onları kahretsin. Ayet bu. Allah onları kahretsin. Nasıl da haktan batıla döndürülüyorlar. Tevbe suresi otuzuncu ayet. Yine aynı Tevbe suresinin otuz birinci ayetinde Yahudiler Allah'ı bırakıp bilginlerini, hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu İsa aleyhisselamı Rabler edindiler. Halbuki onlara ancak tek ilaha kulluk etmeleri emrolundu. Ondan başka ilah yoktur. O bunların ortak koştukları şeylerden uzaktır buyuruyor Allah Teala. Evet. Her ne kadar bugünkü Yahudiler Hazreti Üzeyr'e haşa Allah'ın oğlu yakıştırmasını kabul etmeseler de o zamanlar ayetle sabit ki bir grup Yahudi bunu böyle söylüyorlar. Sapkınlıkta aşırıya ileriye gidiyorlar. Hazreti Üzeyir Peygamber aleyhisselam ee, yine Kudüs'te vefat etmiş. Toplamda da iki yüz yıl yaşadığı rivayet olunuyor. Burada da kendisine böyle bir makam yapılmış. Allah Teala bu ya peygamber yahut en azından salih bir kul olan Üzeyir Aleyhisselam'ın şefaatlerine bizleri nail eylesin. Cennetinde de inşallah onlarla komşu eylesin bizleri. Mübarek ruhu için El Fatiha.